9. sınıflar. Ben Hasan Hoca. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda İç Asya'da hayat konusunu işlemeye çalışacağız. Hemen akabinde de Orta Asya'dan yapılan Türk göçleri üzerine duracağız. Ama özellikle altını çizmek isterim ki anlatmakta olduğumuz bu konu 9. sınıf tarih dersi konusu olduğu kadar aynı zamanda TYT, AYT ve KPSS için de çok ciddi şekilde önem arz etmektedir. Şimdi hemen biz arkadaşlar yavaş yavaş konumuza başlayalım. İç Asya'da hayat dediğimizde bizim ana vatanımız İç Asya. Peki bizim ana vatanımızın coğrafi özellikleri neler? Ana vatanımızın etrafı yüksek dağlarla çevrili ve denize uzak. Daha önce de bunu anlattığımızı hatırlıyorum ben. Bu sebeple kışlar çok soğuk ve kar fırtınalı geçiyor. Yazlar sıcak ve kurak geçiyor. Yani bizim ana vatanın etrafı yüksek dağlarla çevrili olduğu için, aynı zamanda denize uzak olduğu için ılıman bir iklim görülmüyor. Bunun yerine bizim ana vatanda karasal bir iklim görülüyor. Yani soğuk ve kar fırtınalı geçen kışlar, sıcak ve kurak geçen yazlar nedir? Bu karasal iklimin kanıtıdır. Bundan dolayı bizim ana vatan bozkır ve çöllerle kaplı. Gobi Çölü, Taklamakan Çölü, Kızılkum Çölü, Akkum, Karakum çölleri gibi devasa çöller var. Yine daha önceki videolarda söylediğim gibi hatırlıyorum. Mesela burada geçen çöllerden Taklamakan Çölü 500 bin kilometre karelik bir alan kaplıyor mesela. Bu manada düşündüğümüzde çok ciddi sıkıntı. Şimdi bir yerde bu şekilde çöl ve bozkır varsa, kışlar çok soğuk ve kar fırtınalı geçiyorsa, yazlar sıcak ve kuraksa orada tarım alanları kısıtlıdır. Şimdi bir coğrafyada insanın için tarım alanı kısıtlıysa o insanlar hayvancılığa yönelirler. Yalnız bu arada bir ayrıntı. Şimdi biz Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletini işledik. Neydi onlar? Asya Hun Devleti, 1. Köktürk, 2. Köktürk ve Uygur Devletleriydi. Bu devletlerden ilk üçü hayvancılıkla uğraşırken dördüncüsü olan Uygurlar tarımla uğraşıyorlardı. Ben de hemen buraya Uygurlarla ilgili yorum yoluyla cevaplayabileceğiniz bir soru bıraktım. Uygurlar tarım yaparlarken Orta Asya'da bir havza ele geçirmişlerdi. Neydi acaba bu tarıma müsait havzanın adı neydi? Hatta Uygurların en büyük hükümdarı Moyen Çor döneminde ele geçirilmişti diyelim. Şimdi tarım alanları kısıtlı olduğu için hayvancılıkla uğraşıyorlar. Şimdi hayvancılıkla uğraşan bir toplum ne yapıyor? Otomatik olarak konar göçer bir yaşantı sürmeye başlıyor. Yazları yaylaya, kışları kışlaya gidiyor. Ve konar göçer yaşayan bu insanlar ağırlıklı olarak çadır kullanıyorlar. Yalnız Orta Asya'da belli yerlerde şu da görülmüştür. Kışlak alanlarında, kışın giden alanlarda derme çatma bir takım mimari yapılarda görülmüş. Mesela sürekli çadırlarda yaşayan Türkler kışları gittikleri bölgelerde özellikle soğuktan korunmak için atıyorum çadırın bir tarafına bir duvar yapmışlar mesela. Veya çadırı işte böyle korunaklı bir yere kurmaya çalışmışlar. Ama burada mimari gelişmiştir gibisinden bir şey söyleyemeyiz. Nedir bunlar nihayetinde? Derme çatma yapılardır. Bunun yanında Orta Asya Türk devletlerinde hayvancılığın yanında gelişen bir diğer şey ticaret. Çünkü ne yapması gerekiyor bu toplumun? Hayvancılıkla uğraşan bu toplumun elinde olmayan ürünleri başkalarından alması gerekiyor. Elinde olmayan ürünler nedir? Tahıldır. Elinde olmayan ürün nedir? Demirdir.
Bunları ne yapmışlar? Ticaret vasıtasıyla almışlar. Yalnız burada ticaret derken takas aklına gelmesi gerekiyor. Yani Türkler ne yapmışlar? Hayvandan elde ettikleri ürünleri atıyorum Çinlilere vermişler. Karşılığında tahıl almışlar, demir almışlar, giyecek kıyafet almışlar. Nedir bu ürünler? Canlı hayvan olabilir, kurutulmuş et olabilir, İşte ne bileyim süt olabilir, yoğurt olabilir, deri olabilir, yün olabilir. Bunlar verilmiş, karşılığında bir takım şeyler alınmış. Dolayısıyla biz Orta Asya'da yaşarken bizim için hayvan çok önemli. Hayvanı yiyecek olarak kullanıyoruz, içecek olarak kullanıyoruz, ulaşım aracı olarak kullanıyoruz. Yani gücünden faydalanıyoruz hayvanın. Yününden dokuma yapıyoruz ve bu elde ettiğimiz ürünleri ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Takas aracı olarak kullanıyoruz. Şimdi yavaş yavaş asıl konumuza geçelim. Asıl konumuz Türk göçleri. Şimdi Türk göçlerine baktığımızda arkadaşlar şöyle sayfayı tam anlamıyla bir gördüğünüzde korkutucuymuş gibi geliyor. Ama işin mantığını yakalarsak arkadaşlar çok kolay bir konu. Tabi buradaki işin mantığı noktasında şunlara dikkat etmemiz lazım. Bakın ben burayı yazarken renkleri kendi içinde kendime göre gruplandırdım. Mesela baktığımızda Orta Asya Türk göçlerinin sebepleri veya İç Asya Türk göçlerinin sebepleri dediğimizde ana sebepler iklimin değişmesi, nüfusun artması, siyasi ve toplumsal sorunlar. Bak bunları bir madde olarak yazmana gerek yok aslında. Bunlar nedir? Bu maddelerin gruplanmış halidir. Bizim göç etmemizin sebepleri şurada kahverengiyle görmüş olduklarınızdır. Bir de şurada artık vişne çürüğü mü diyelim ona, ne dersek o. 3, 5, 7, 9, 10 tane sebep var. Şimdi 10 tane sebep var dediğimizde öğrenci hemen şunu söyler. Ya hocam biz bunları nasıl ezberleyeceğiz? Ya arkadaşım ezber mantığıyla bakarsan tarih dersine zaten Allah yardımcın olsun. Tarih ezber ders değildir. Tarihte yorum yaparsın arkadaşım. Ha diyeceksin ki hocam 10 tane maddeyi ben nasıl yorumla bulayım? Hemen beraber bakalım. Önce şunu söyleyeyim ben size. Coğrafyacılar yapmış oldukları araştırmalarda şunu söylüyorlar. Zamanında Orta Asya'da bir iç deniz varmış. Şimdi bir yerde iç deniz varsa o iç denizin ılımanlaştırıcı etkisi olur. Ilımanlaştırıcı etkisi olduğunda iklim karasal olmaz. İklimin karasal olmadığı yerde en basiti çok ciddi derecede ormanlık alanlar vardır veya gür otlar vardır. Şimdi bir yerde iç deniz varsa, onun yanında gür otlar varsa, onun yanında ormanlık bir alan varsa o zaman orada bir vahşi hayat da vardır değil mi? Bir takım vahşi hayvanlar da yaşıyordur, işte geyik benzeri. Ne yaparsın sen böyle bir coğrafyada çok rahat bir şekilde yaşarsın. Ama zamanla Orta Asya'daki bu iç deniz kurumuş. Bu iç deniz kuruyunca iklim değişmiş. Yani iklim karasallaşmış. Şimdi iklim karasallaşırsa hava soğur. Hava soğursa kuraklık başlar. Kuraklık başlarsa otlaklar daralır. İkisi olursa salgın hastalıklar başlar. Tabi burada salgın hastalıklardan kastettiğimiz hayvanlardaki salgın hastalıklar. Şimdi bir daha başa döndüm o halde. İklim karasallaştı, soğudu, kuraklık başladı. Otlaklar, meralar veya yayla alanlar ya kurudu ya daraldı. Hayvanlarda salgın hastalıklar başladı. Dikkat, bak bu üçü aslında ekonomik problemlerdir. Sana herhangi bir test sorusunda Orta Asya'dan Türklerin göçlerinin sebeplerini verip Bunlardan hangisi siyasidir, hangisi ekonomiktir gibisinden sorular da sorabilir. Sen ne yapman gerekiyor? Buna hazırlıklı olman gerekiyor. Aradaki mor yerde şu üçüne örnek. Mesela 627 yılında aşırı kar yağışı yaşanmış. Hayvanların büyük kısmı telef olmuş Orta Asya'da. 685 yılında kuraklık yaşanmış. Hayvanların 4'te 3'ü yok olmuş, kırılmış, ziyan olmuş. Bu nedir? Çok ciddi ekonomik problemdir. Şimdi bir taraftan hava soğuyor, kuraklık, otlak darlığı, hayvan hastalıkları var. Ekonomik problem yaşıyorsun. Bir taraftan da nüfus artıyor. Şimdi bir yerde bir taraftan nüfus artıp bir taraftan hayvanlar azalırsa bu geçim sıkıntısını başlatır. Bak, geçim sıkıntısının temel sebebi ne aslında? İklim değişikliği. Bir daha söyleyeyim. Kuraklık, otlak darlığı, salgın hastalıklar hayvanların sayısını azalttı ama bir taraftan insanların sayısı artıyor. Bu sefer geçim sıkıntısı ortaya çıkıyor. Geçim sıkıntısı ortaya çıkınca geçim sıkıntısı yaşayan bazı Türk boyları yeni yerler ve yeni yurtlar, barınacak yeni yerler aramaya başlıyorlar. Bak ne oldu? İlk 5 maddeyi çok rahat bir şekilde yakaladık. Peki 6. maddeye yürüyelim şimdi. 6. madde siyasi ve toplumsal sorunlar diyor. Bu arada arkadaşlar bir ayrıntı bundan sonraki konularda ve üst sınıflarda çok işinize yarayacaktır. Eğer bir devletin içerisinde bir isyan çıkıyorsa, yani bir iç savaş çıkıyorsa, isyan, iç savaş, ayaklanma hangisi olursa olsun, iki devlet birbiriyle savaşıyorsa, bir devlet yıkılıyorsa, bir devlet ikiye bölünüyorsa, yeni bir devlet kuruluyorsa veya devlete benzer bir yapı ortaya çıkıyorsa bu siyasidir arkadaşım. Bak özellikle ilerleyen konularda kavimler göçü var. Diyeceğiz ki orada mesela kavimler göçünün siyasi sonuçları. Yani siyasi sonuç dendiğinde devlet ile alakalı bir şeyler aklına gelmesi gerekiyor. Şimdi buradaki yazmış olduğumuz şeylerin büyük çoğunluğu siyasi sorunlar. Şimdi bu tip ekonomik sorunlar varken bir taraftan geçim sıkıntısı başlamışken iç çekişmeler başlar. Nasıl olacak hocam? Şimdi otlaklar daralmış. Şöyle diyelim, otlaklar daralmadan önce bütün boylar istedikleri otlakta hayvanlarını otlatıyorlar. Ama otlaklar daraldığında bu sefer az olan otlağa bütün boylar gözünü dikiyor. Bu sefer ne oluyor? Boylar birbirine girmeye başlıyorlar. Ha şöyle diyebilirsin. Ya hocam bu meşhur Tellioğulları Seferoğulları hikayesine benzemiyor mu? Ha işte arkadaşım oradaki Yeşil Vadi gibi düşün. Bak ne oluyordu? Orada da bir iki aile birbirine giriyordu. İç çekişmeler başlıyor. Boylar birbiriyle çarpışmaya başlıyor. Sen şimdi boylar birbiriyle çarpışmaya başlarsa devlet güçten düşer. Peki Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinde boyların birbiriyle çatışmasını ve devletin güçten düşmesini kim ister? Çinliler ister. O zaman Çinliler de ne yapacaklar? Bir taraftan bu iç çekişmeleri körükleyecekler. Neden? Çünkü devlet güçten düşsün diye. Bir diğer sebep arkadaşlar, göç etmemizin bir diğer sebebi dış baskılar. Şimdi bir daha başa sardım. Hava soğumuş, kuraklık başlamış, otlaklar daralmış, salgın hastalıklar var, hayvanlarım ölüyor. Geçim sıkıntısı başlamış. Yeni yer edinmek isteyen Türkler Orta Asya'dan göç ediyorlar. Bir taraftan boylar birbirini yiyor. Güçten düşmüşüz. Biz güçten düştüğümüzde Çinliler ve Moğollar bu fırsatı kaçırmazlar. Bir taraftan da bu sefer Çinliler ve Moğollar bize saldırmaya başlıyor. Şimdi Çinliler ve Moğollara karşı yukarıdaki sebeplerden dolayı galip gelemiyoruz. Galip gelemeyince dolayısıyla yeniliyoruz. <laughs> Saçma bir cümle oldu. Galip gelemezsen yenilirsin zaten.
Peki bu sefer bizim Çin egemenliği altına girmemiz gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi bir Türkiye iki seçenekli bir soru sorsan, desen ki vatan mı bağımsızlık mı? Türk'ün cevabı bağımsızlıktır. Türk der ki benim bağımsız yaşadığım her yer benim için vatandır der. O zaman ne oluyor şimdi? Dış baskılar karşısında Çinler ve Moğollara yenilince ne yapıyoruz? Biz Orta Asya'dan peyderpey parça parça göç etmeye başlıyoruz. Bakın ne oldu? Bir tarafta neyi yakaladım ben? Türklerin bağımsızlığa olan düşkünlüklerini yakaladım. Çinlere yenilince onların egemenliği altına girmek yerine ne yapıyoruz? Göç ediyoruz. Hatırlarsanız Hohan Yeh ile Çiçi vardı Asya Hun Devleti'nde, değil mi? Çiçi'ye bağlı Hunlar batıya doğru göç etmişlerdi. Peki Türkler bağımsızlığına düşkün olunca o zaman ne yapacaklar? Yeni yurt arayacaklar. Dikkat et bak, aslında iki madde. Şuradaki maddeyle bu madde aynı. Bir diğer sebep de gençler Türk cihan hakimiyeti ülküsü. Türk cihan hakimiyeti fikri. Bütün Türk hükümdarları cihana, dünyaya hakim olmak isterler. Bu da göçlerin sebeplerinden bir tanesidir. Önceki konularda hatırlayın, güneyde gün doğusuna falan diyordu değil mi? Öyle bir cümle vardı. Önceki konulardan bir tanesinde, Orhun kitabelerinden. Türkler, Türk cihan hakimiyeti ülküsüyle bütün dünyayı ele geçirmeye çalışırlar. Türk töresini hakim kılmaya çalışırlar. İnsanlığa barışı ve huzuru götürmeye çalışırlar. Bu bir idealdir. Bu ideale aslında kızıl elma da denir. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Bakın 10 tane madde saydım. Aslında bildiğim şey ne? Orta Asya'da bir iç deniz varmış, kurumuş. Bak oradan ne yaparsın? Çorap söküğü gibi. Hani böyle kazak sökmek gibi düşün. Orta Asya'da iç deniz vardı. Kurudu. Ne oldu? Hava soğudu. Hava soğudu, kuraklık, otlak darlığı. Ne oldu? Mantık yoluyla çok rahat sayabilirsin. İnşallah ezbere değil, anlattığım gibi işin mantık boyutuna yürürsünüz. Peki göçler nasıl oldu? Hemen bir sonraki sayfada gösterelim şimdi. Şimdi göçler dediğimizde aklınıza şu gelmesin. Bakın şöyle bizim şurası Orta Asya. Orta Asya demişken bakın az önce saymış olduğumuz, ilk sayfada saymış olduğumuz Gobi Çölü, Taklamakan Çölü, Karakum Çölü, Kızılkum Çölü. Bakın etrafı dağlarla çevrili, bizim anavatan şöyle şurası. Şimdi Türkler Orta Asya'dan göç etti. Tamam. Ama göç derken sakın aklına şöyle bir şey gelmesin. Orta Asya'daki bütün Türkler hadi dediler tası tarağı toplayın cümbür cemaat gidiyoruz. Yok arkadaşım, böyle bir şey olmadı. Göçler yüzlerce yıl sürdü. Mesela gidenler gitti, kalanlar Asya Hun Devleti'ni kurdu. Asya Hun Devleti'nden sonra gidenler gitti, kalanlar 1. Göktürk'ü kurdu. 1. Göktürk'ten sonra giden, ya nedir? Parça parça yüzlerce yıl boyunca bu göçler devam etti. Mesela önce milattan önce yapılan göçler var. Bir de milattan sonra yapılan göçler var. Asıl sıkıntı zaten milattan sonra yapılan göçlerde. Şimdi milattan önce yapılan göçlere bir başlayalım. Ana yurttan, yani Orta Asya'dan, İç Asya'dan ilk ayrılanlar Yakutlar. Yakutlar Sibirya tarafına gitmişler. Bakın şu ok. Hatta şöyle yapayım, ben böyle küçük küçük pomponlar aldım yanıma. Mesela şöyle şuraya mavi pomponumu bırakayım.
Yakutların gittiği yer burası. Yakutlar o tarafa doğru gitti. Dikkat! Yakutlar hala orada yaşıyorlar. Eğer fırsatın varsa arkadaşım, lise 1 tarih kitabının en son sayfasını aç. Türkiye Cumhuriyetler haritası vardır orada. Aynen haritada sağ üst köşeyi bul. Saha Yakut Özerk Cumhuriyeti yazar orada. Hala kardeşlerimiz orada yaşıyorlar. Tabii ne olmuş? Biraz farklılaşmışız. Çuvaş Türkleri Ural Dağları'nın güneybatısına gitmiş. Hemen şuradan sarı bir pompon aldım. Ural Dağları'nın güneybatısı dediğimiz yer burası. Bak ne oldu şimdi? Ana vatandan bir grup Yakutlar bu tarafa gitti. Çuvaşlar bu tarafa gitti. Bir daha tekrar ediyorum. Ana yurttan ilk ayrılanlar Yakutlar. Aynı dönemde İskitler Tuna Nehri'ne kadar yayılmışlar. İskitlerin Tuna Nehri'ne kadar yayılmış dediklerine göre Tuna Nehri şuralarda. Ne yapmışlar o zaman? Şu coğrafyaya da tabii böyle şöyle yatıralım. Şu coğrafyaya da komple İskitler yayılmışlar. Hatta bu İskitler Kafkaslar üzerinden Anadolu burası. Anadolu'ya girmişler. Persler ve Asurlarla mücadele etmişler. Hatırlarsanız Persler İran'da kurulmuş devasa bir imparatorluktu, değil mi? Peki milattan sonra göçlere baktığımızda milattan sonra göçlerde ilk dikkatimizi çekenlerden bir tanesi Tapgaçlar arkadaşlar. Tapgaçlar Kuzey Çin'e gitmişler. Hemen şöyle kırmızı pomponu da şöyle şuraya koydum. Kuzey Çin dediğim yer burası. Ortalama. Yalnız burada çok güçlü bir devlet kurmuş olmalarına rağmen Çin çok kalabalık bir ülke. Bir de Budizmin etkisiyle de ne yapmışlar? Benliklerini kaybetmişler. Peki hemen yorum yoluyla cevaplanacak bir soru bırakalım size. Orta Asya Türk devletlerinden bir tanesinde, çünkü devletin adını söylersem soru çok kolaylaşıyor. Bir Türk Tanhusu ipucu olsun Tanhu. Çin'i yenmiş ama almamıştı. Asimile olmaktan korkmuştu. Acaba bu Tanhu veya Şanyu kimdi arkadaşlar? Yorum yoluyla cevaplarınızı bekliyoruz. Bir kısmı da Türklerin bir kısmı da Hindistan'ın kuzeyine gitmişler. Hindistan'ın kuzeyine giden bu Türkler Akhunlar dediğimiz, bakın şöyle şurası şu ok. Akhunlar da bu tarafa gitmişler. Ama hatırlarsanız bu Akhun devleti yine bir Türk devletinin ne diyelim siyasi manevraları sonrası yıkılacaktı. Hemen ben söylemiş olayım. Birinci Köktürk Devleti'nin batı kanadı hükümdarı İstemi Yabgu Sasaniler ile ittifak yaparak Akhun Devleti'ni yıkmıştı. Hadi bakalım yine yorum yoluyla cevaplanacak bir soru bırakalım. İstemi Yabgu Akhun Devleti'ne karşı Sasanilerle neden ittifak yapmıştı? Temel hedefi neydi İstemi Yabgu'nun? Şimdi arkadaşlar bunun yanında bir de batıya göç eden Türkler büyük bir kısmı kuzey yolunu kullanmışlar. Bir kısmı da orta yolu kullanmışlar. Şimdi şu sarıyla pembeyi şöyle bir kaldırayım şuradan gözüksün. Bakın şöyle Aral, Hazar ve Karadeniz'in kuzeyinden giden Orta Avrupa'ya ve Balkanlara giden bu yol kuzey yolu. Tabi bu arada arkadaşlar bir daha hatırlatıyorum. Bütün bunları ben anlatırken hocam Aral, Hazar, Karadeniz, Balkanlar ben bunlardan hiçbir şey anlamadım diyen arkadaşlar için bir daha söylüyorum. Kanalımızda tarih dersi için gerekli harita bilgisi diye bir video var. Ben hatta şimdi tam şuradan link de veririm.
Arkadaşım eğer bu haritadan bir şey anlamıyorsan o videoyu mutlaka kendin için seyret. Şimdi ne oldu? Bir kısmı kuzey yolunu kullanmış. Aral, Hazar ve Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya gitmiş. Bir kısmı da orta yolu kullanmış. Aral ve Hazar'ın güneyinden İran'dan geçerek Suriye, Anadolu, Filistin ve Mısır bölgesine doğru gelmişler. Bak kuzey yolu kullananlar Hazar ve Karadeniz'in kuzeyinden Balkanlar ve Orta Avrupa'ya kolaylıkla yayılmışlar. Çünkü önlerinde güçlü bir devlet yokmuş. Şimdi pomponlarımı aldım arkadaşlar. <laughs> Pomponla ders anlatan tarih öğretmeni. <laughs> Neyse. Devam ediyorum. Peki Türkler bu kadar göç yaptı. Türkler bu kadar göç yaptı. Bu göçlerin sonuçları neler oldu? Şimdi göçlerin sonuçları neler oldu derken hemen ben şöyle pomponları bir daha yerine koyayım. Şu arkadaşlar neydi? Neydi? Yakutlar olsun. Kırmızı tapgaçlar olsun. Şöyle şu yeşil olan akunlar olsun. Akunlar. Neydi? Ural'ın güneyine Çuvaş veya Çuvaş Türkleri vardı. Şöyle şuraya giden pembede İskitler olsun. Şimdi tabii ben burada birkaç renk kullandım ama maalesef bu kadar da kısıtlı değil. Bütün hepsini kullanmaya büyük ihtimalle benim burada bulunan renkler yetmeyecektir ama şimdi orta yoldan gidenler bu kitapta yok. Bakın orta yoldan gidenler şöyle şurada Karahanlı Devleti'ni kurdu. Karahanlı Devleti'nin yan tarafında şöyle şurada Gazne Devleti kuruldu. Bilen arkadaşlarım vardır, bir müddet sonra bu Karahanlılar ve Gaznelileri Büyük Selçuklular yıkacak. Şu ikisi Büyük Selçuklu olacak. Sonra şöyle şurada Anadolu'da Anadolu Selçuklu kurulacak. Şöyle şurada rengim kalmadı herhalde. Ha, bir tane de morum var. Şöyle şurada Mısır'da da Türk devletleri kurulacak. Şöyle bakar mısınız? Burada buna İskitler dedik. İskitler demişken hatta bir de şöyle yapalım. Şuradan rastgele birkaç tane renk alayım. Şöyle şuraya Avrupa'ya doğru yerleştireyim. İskitlerden sonra bu tarafa göç eden bir sürü Türk devleti olacak. Mesela kitabı karıştıran arkadaşlar veya ileri olan arkadaşlar bilirler. Diğer Türk devlet ve toplulukları var. Şimdi ne oldu? Biz Orta Asya'da yaşarken bir tane devlet kuruyorduk. Asya Hun. O yıkılıyordu birinci Köktürk. O yıkılıyordu ikinci Köktürk. O yıkılıyordu. Ne oluyordu? Uygur devleti kuruluyordu. Şimdi biz dünyanın her yerine göç edince bu sefer ne oldu? Aynı anda tarih sahnesinde birden fazla Türk devleti olmaya başladı. Pomponları görüyor musun? Her yerde Türk devleti var. Bu arada kusura bakmayın. <laughs> Elim kameraya çarptı, heyecanlandım. Şimdi bu kadar çok Türk devleti olunca bu sefer ne oluyor şimdi? Tarihçi yani Hasan Hoca şuradaki kahverengiyi baz alalım. Şuradaki Karahanları anlatıyor önce. Karahanları anlattıktan sonra şu Gaznelileri anlatıyor. Karahanlar ve Gaznelilerden sonra tutuyor buradaki atıyorum Memlükleri anlatıyor. Öğrenci zannediyor ki önce Karahanlar kuruldu yıkıldı, sonra Gazneliler kuruldu yıkıldı, sonra Memlükler kuruldu yıkıldı gibi diye düşünüyor. Yok arkadaşım, bunların üçü aynı zaman diliminde yaşadı. Mesela şuna İskitler demiştik. Şöyle şurada Hazar'ın tam kuzeyinde Hazar Devleti var. Karahanlı, Gazneli, Hazar Devleti, Eyyubiler, Memlükler aynı zaman diliminde yaşadılar. Ama ne yapamıyorsun sen bunu? Öğrencide o zaman kavramını oluşturamıyorsun. Bu kadar iş karışınca bak ne oluyor? Türk tarihini bir bütün halinde incelemek, öğrenmek, öğretmek zorlaştı. Türk tarihini ne yapamıyoruz? O kadar da kolay öğretemiyoruz. Şimdi pomponların bir kısmını alayım. İkinci maddeye geçelim. Şimdi ikinci maddeye geçtiğimizde çok pompon kullanmışız bu arada.
Şimdi ikinci maddeye geçtiğimizde şu dikkatimizi çekiyor. Türk kültürü dünyaya yayıldı. Orta Asya'da tam şurada var olan bizim kültürümüz, bu sefer daha basit birkaç tane kullanalım sadece. Pomponlardan. Türk kültürü bu tarafa yayıldı. Türk kültürü Avrupa'ya gitti. Türk kültürü Hindistan'a gitti. Türk kültürü İran kısmına gitti. O zaman Türk kültürü dünyaya yayıldı. Biz o zaman ne yaptık? Dünyaya atı evcilleştirmeyi öğrettik. Maden işlemeyi öğrettik. Besin saklamayı, özellikle et kurutmayı öğrettik. Et kurutma derken aklına ne gelecek? Pastırma, sucuk değil mi? Dokumacılığı öğrettik. Devlet ve ordu teşkilatını öğrettik. Peki hemen yorum yoluyla cevaplanacak bir soru bırakalım. Bu saydıklarım haricinde bizim özellikle Avrupa'ya öğrettiğimiz başka ne var arkadaşım? Yorum yoluyla desteğini bekliyoruz. Şimdi kuzey yoldan giden Türklerin çoğu asimile oldu. Şimdi ne oldu? Kuzey yol dediğimiz bu. Aral, Hazar ve Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya giden Türklerin büyük çoğunluğu asimile oldular. Mesela Bulgarlar asimile oldu. Mesela Peçenekler, mesela Uzlar, mesela Avarlar. Yine diğer Türk devletleri ve toplulukları konusunda göreceğiz. Büyük çoğunluğu buradan gittiler ve asimile oldular. Neden sorusunun cevabı şu. Neden asimile oldular? Bir, Hristiyan oldukları için. Yazmayacağım ben buraya. Sen arkadaşım not alırsın. Birinci sebep, kuzey yoldan Avrupa'ya giden Türklerin çoğunun asimile olmasının birinci sebebi Hristiyan olmaları. İkinci sebebi nüfuslarının yeterli olmaması. Çünkü sen buradan bu tarafa giderken burada bulunan toplumlar buyur kardeş dükkan senin demiyor. Sen ne yapıyorsun? Onlarla savaşıyorsun. Savaştığın zaman nüfusun azalıyor. Erkek nüfusu kaybediyorsun. Erkek nüfusu kaybettiğin zaman bu sefer yerli halkla evlenmeye başlıyorsun. Bu sefer ne oluyor? Yerli halkın içerisinde asimile oluyorsun. Ama orta yolu kullanan Türkler, şu yol, Hazar'ın güneyini kullanan Türkler. Özellikle Oğuzlar. Dikkat bak, biz Oğuz'uz zaten. Müslüman oldular. İran'da, Irak'ta, Suriye'de ve Anadolu'da büyük devletler kurdular. Bir daha hatırlayalım. Yine aldım pomponları. Bak. Diyor ki İran'da, Irak'ta, Suriye'de ve Anadolu'da. Şimdi şöyle şurada pembe Karahanlılar. Hemen yan tarafında Gazneliler Devleti'ni kurduk. Bu iki devleti kendi egemenliği altına alıp büyük bir Selçuklu Devleti kuruldu burada. Ardından şurada Anadolu Selçuklu Devleti kuruldu. Şöyle şurada Tolunoğulları, bu farklı renk olsun. Şöyle Mısır'da Tolunoğulları, IŞİD'ler, Eyyubiler, Memlükler gibi devletler kuruldu. Bak ne oldu? Büyük devletler kurduk gittiğimiz yerlerde. Ve bu Türklerin büyük çoğunluğu yerleşik hayata geçti. Kuzey yolunu kullanan, Avrupa'ya giden akrabaları gibi bunlar asimile olmadılar. Benliklerini korudular. İşte biz, değil mi? Hala ne yapıyoruz? Türkçe konuşuyoruz. Peki bir de şuraya ben yeşil bir soru bırakmışım. Artık yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Burada da demişim ki Türklerin göç etmesini kolaylaştıran etmenler nelerdir? Türkler nasıl oluyor da bu kadar kolay göç ediyorlar? Hemen sebeplerden bir tanesini hatırlatayım gençler. Sebeplerden bir tanesi Türklerin zaten göçebe yaşıyor olmasıdır.
Hani yerleşik bir toplumun vatan değiştirmesi çok kolay bir şey değildir. Ama bizim gibi göçebe toplumlar zaten biz sürekli böyle çadırdayız, sürekli hazır haldeyiz. Bu bizim için büyük bir avantajdı. Sebeplerden biri buydu. İkinci sebep ise at ve at arabası kullanmamız. Atın özellikle o gücü neydi? Bizim göç etmemizi kolaylaştırıyordu arkadaşlar. Tabii şöyle diyebilirsin. Hocam bağımsız yaşama arzumuz da eklenebilir mi? Elbette eklenir. Bağımsız yaşama arzumuz nedir? Bizim göç etmemizi kolaylaştıran etmenlerden bir tanesidir. O zaman 3 tane bir daha sayayım. 1 zaten göçebeyiz. 2 atı kullanıyoruz. 3 bağımsız yaşama arzumuz. Evet sevgili arkadaşlar. İç Asya'da Hayat, Orta Asya'da yapılan Türk göçlerinin sebepleri ve sonuçları konumuzun sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşçakalın.